Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Android oyunlarda nasıl hile yapabiliriz ondan bahsedeceğim. Rootlu ve rootsuz cihazlarda da yapacağımız işlemler tamamen aynı. İki uygulama kullanacağız. GameGuardian ve LuckyPatcher. Bu iki uygulamamızda hem rootlu hem rootsuz cihazlarda çalışıyor. Rootsuz cihazlarda ekstra olarak Parallel Space uygulamasını kullanmanız gerekiyor. Parallel Space'i açıp içerisinde GameGuardian ve oyuna hile yapabilirsiniz. Lucky Patcher'la hile yapabilirsiniz. Yani göstereceğim işlemlerin her biri rootlu ve rootsuz cihazlarda sorunsuz çalışıyor diyor ve videoya geçiyorum. Bu videoda Talking Tom iki oyununu hile yapacağız. İlk olarak GameGuardian uygulaması ile hile yapmak istiyorum. Çünkü bu uygulama bizim oyundaki tüm rakamları değiştirmemize olanak sağlıyor. Seviyeden altına, altından eşyaya, yemeğe bir sürü şeyi değiştirebiliyorsunuz. Yani üzerinde rakam bulunan her şeyi değiştirebiliyoruz. Çünkü bu bir hafıza yönetim uygulaması. Bütün rakamları kolaylıkla değiştirebileceğiz. Gördüğünüz üzere logomuz bu şekilde ekranın üstünde. Tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi burada logomuz belirdi. Bunu ilk başta size seçtirebilir. Yani Talking Tom oyununa tıklayın veya başka bir oyuna, herhangi bir oyuna, hangi oyuna yapıyorsanız yapın fark etmez. Tıkladık. Gördüğünüz gibi açıldı. Sonra çarpıya basalım ve öncelikle bir altın hilesi yapalım. Burada altınımız on sekiz bin yirmi altın. Tekrar logomuza tıkladık. Arama kısmına geldik ve on sekiz bin yirmi olarak aratacağız. Aratmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Burada tip seçmemiz gerekiyor. Yeni hile yapacaksanız otomatiği seçin veya eğer oyunun içerisinde daha önce hile yaptıysanız, yani hangi tipi seçeceğinizi biliyorsanız ona göre ilerleyebilirsiniz. Ben şu an bu oyunda biliyorum fakat bilmiyormuş gibi davranacağım ve göstereceğim bunu size. Otomatiği seçtik ve yeni arama diyoruz. Gördüğünüz gibi değerlerimiz çıktı. üç yüz otuz yedi adet değer bulduk. Şimdi bu parayı arttırmamız veya azaltmamız gerekiyor. Gidelim birazcık paramızı harcayalım. Evet, reklam çıktı her zamanki gibi. Şimdi burada gördüğünüz gibi muzumuz var. Mesela bir adet muz alalım. Hatta iki tane alalım. üç, beş, altı bir sürü muz aldık. Şimdi on yedi bin dokuz yüz doksan oldu. Şimdi tekrar logoya tıklayınca karşımıza aramak için bir değer girin diye sayfa çıkıyor. Ve buraya şu anki paramızı yazacağız. on yedi bin dokuz yüz doksandı değil mi? on yedi bin dokuz yüz doksanı tekrar ara diyoruz. Bakın burada yeni arama derseniz tekrardan on yedi bin dokuz yüz doksan arar. Biz on sekiz bin yirmi içerisinde değişen on yedi bin dokuz yüz doksanı arayacağız. Yani araya basmamız gerekiyor ve aradık. Gördüğünüz gibi üç adet değer çıktı. Bu bazen sizde bir sürü de olabilir, bir iki tane de olabilir. Şu an ekranda gördüğünüz gibi üç tane de olabilir veya yüz tane de olabilir, iki yüz tane de olabilir. Bu değer ne kadar az olursa, yani ne kadar bire yakın olursa bir, iki, üç gibi o kadar net sonuç elde ederiz. Burada gördüğünüz gibi üç adet değerimiz var. Maviyi de değiştirseniz, yeşili de değiştirseniz rakamlar değişecektir. Onun için uğraşmayın ve direkt The Word'u seçin. The Word'un üstüne tıkladığımız zaman burada girmemizi istediği rakamı belirtmemiz gerekiyor. Mesela on yedi bin dokuz yüz doksan, ben bunu otuz beş bin yapmak istiyorum. otuz beş bin yaptım.
Evet dedim ve bunu kapatınca bir şey satın aldım ve gördüğünüz gibi otuz dört bin dokuz yüz doksan beş oldu. Çünkü beş altını muza verdik. Yani o da gitsin artık, o kadar da önemli değil. Gördüğünüz gibi otuz dört bin dokuz yüz doksan beş altınımız var. Şimdi bunu değiştirelim. Tekrar Devour'da tıklayalım. Mesela bunu elli sekiz bin dokuz yüz doksan yapalım. Evet diyelim ve tıkladığımızda gördüğünüz gibi altınımız elli sekiz bin dokuz yüz seksen beş oldu. O da tekrardan bir muza beş altın verdiğimiz için. Altın hilesi bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi şurada yıldızımız var. Şimdi yıldızımıza nasıl hile yapacağız? Daha doğrusu ben altın hilesi yaptım ama oyunun içerisinde farklı bir hile de yapmak istiyorum. Onu nasıl gerçekleştireceğim? Şimdi görüyoruz. Simgemize tıkladık. Altın hilemizi yaptık. Burada sil işareti var. Tümünü kaldır dedikten sonra sanki hiçbir şey yapmamışız gibi tekrardan bir boş sayfa açılıyor. Arama kısmına iki yüz yazdık. Şimdi öğrenmiş olduk ki bu tip Dword ama altın ve yıldızın tipleri farklı olabileceği için tekrardan ben riske atmıyorum ve yeni arama tip otomatik diyorum ve aratıyorum. Şu an gördüğünüz gibi üç yüz on beş bin küsür arama sonucu buldu. Şimdi bu parayı tekrardan azaltacağız. Yıldızımız yüze düştü. Tekrardan yüz diyoruz, aratıyoruz ve gördüğünüz gibi burada bir sürü seçenek buldu. sekiz tane seçeneğimiz var. Buradan Dword'u seçeceğiz. Çünkü genellikle Dword işimizi görüyor. Mesela bunu ne kadar yapalım? doksan bin yapalım. doksan bin yaptık. Bir şey satın alalım. Gördüğünüz gibi seksen dokuz bin dokuz yüz yıldızımız olmuş oldu. Şimdi bu hilemizi yaptık. Başka ne hilesi yapabiliriz? Burada gördüğünüz muzun rakamlarını değiştirebiliriz. Tekrar simgemize tıklıyoruz. Sil diyoruz. Tümünü kaldır diyoruz. Arama kısmına geldik. dokuz yazdık. Bu sefer eminiz artık. Dword seçebiliriz. Seçtik ve bir tane muz yedik. iki tane muz yedik. üç tane yedik. Şimdi altıya düştü değil mi? altı arıyoruz abi. Ve bir sürü buldu. Şimdi buradan garanti olsun diye bir iki tane daha harcayalım ve sonra bakalım. dört. dördü bulduk. Aradık. Tamam. Şimdi burada iki tane seçenek kaldı. Hiç önemli değil. Birinin üstüne de tıklayabilirsiniz ya da şurada gördüğünüz düzenleme simgesini tıklayıp buraya dokuz yüz doksan dokuz yazın. İstediğiniz değeri yazın. Tamam dedik. Şöyle bir tane harcadık. Gördüğünüz gibi değerimiz değişti. dokuz yüz doksan yedi, dokuz yüz doksan altı. Bu şekilde buraya da hile yaptık. Hilemiz başarıyla gerçekleşti. Gördüğünüz gibi altınımız burada hala duruyor. Harcayabiliyoruz. Yani şunu kanıt olarak da göstereyim. Bir şeyler satın alalım. Mesela bunu satın aldık. Bunu satın aldık. Bakın değerimiz düşüyor. Yani herhangi bir yalan, herhangi bir kandırmaca yok. Tabi siz bu değerleri istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Ben örnek olması amacıyla gösterdim. Tabi ben rakamları fazla abartmadım çünkü Lucky Patcher kullanarak da hile yapacağız. Şimdi Game Guardian'ı gösterdim. Lucky Patcher uygulamasına geçeceğiz. Şu an Lucky Patcher uygulamasındayız. Gördüğünüz gibi burada bir ekranımız mevcut. Burada oyunumuzu bulacağız. Üstüne bir kere tıklıyoruz ve yama menüsü diyoruz.
Yama menüsünden uygulama içi emülasyonlara yardımcı yama seçeneğine tıkladık ve burada yapmamız gereken tek şey en üstteki seçeneğe tiki eklemek. Uygula dedikten sonra bekliyoruz. Bu cihazınızın performansına göre değişkenlik gösterebilir. O yüzden biraz sabredeceğiz ve bekleyeceğiz. Şu an uygulamanın içindeki satın alınabilecek şeyleri yamalıyor. Yani siz bir şeyin üstüne satın ala bastığınız zaman Lucky Patcher'ın üzerinden evet diyorsunuz ve onu satın almış oluyoruz. Sunuculara giden bağlantının önüne bir duvar örüyor diyebiliriz. Evet, yama sonuçlarımız karşımıza geldi. Burada gördüğünüz gibi başarılı, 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 başarısız diyor. Bunu pek dert etmeyin. Burada yama beş, yama dört, yama üç, iki tane, üç tane, bir tane başarısız diyebilir. Hiç önemli değil. Burada yüzde yetmiş şansınız var. Yani yüzde yetmiş olabilir, yüzde otuz olmayabilir gibi bir ihtimal veriyor. Bunları göz önünde bulundurun diyor. Yani olabilir, olmayabilir. Fakat ben olduğuna inanıyorum ve başlat diyorum. Uygulamamız açılıyor. Evet, tekrardan oyunumuzdayız. Gördüğünüz gibi kapatıp açtık oyunu. Fakat altınımızda veya herhangi bir şeyimizde eksiltme yok. Gördüğünüz gibi buradan şeyler tekrardan satın alabiliyoruz. En önemli yere geldik. Buradan market alışverişi yapacağız. Burada gördüğünüz gerçek dolar üzerinden satış yapılan yere geldik. Şimdi burada on beş bin altın yirmi dolar demiş. Bunun üstüne tıklıyoruz. Satın aldı. Tabii ben videodan önce bunu denediğim için sizde böyle olmayacaktır. Şöyle tıkladığımız zaman karşınıza böyle bir menü çıkacak ve buradan evet diyeceğiz. Evet deyince gördüğünüz gibi bin altınımız hesabımıza geçiyor. Bunu sürekli böyle evet evet demek istemiyorsanız üstüne tıkladıktan sonra satın almaları şu anki ayarlarıyla otomatik tekrarla diyoruz ve evet diyoruz. Artık o menüye tıklamadan bir kere üstüne tıklayınca otomatik hesabımıza geçecek. Tıpkı yirmi dolarlık şey aldığımda direkt satın aldığı gibi. Lucky Patcher'da mağazayı hacklememize yarıyor. Yani mağazadaki satın alma sistemini absorbe ediyor ve bu şekilde bizim bedava bir şeyler satın almamıza olanak sağlıyor. Buradan tekrardan normal altınımızı harcıyoruz. Aynı işlemleri Parallel Space uygulamasının içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Hiçbir artısı yok. Her şey tamamen aynı. Daha farklı hile videoları için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza bir şey takılırsa da yorumlardan bana soru sorabilirsiniz. Zevkle cevap veririm. Videomuz buraya kadardı. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.